Dostlarım merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar bir şarjlı diş fırçası siparişi vermiştik. Uzun zamandır siparişimiz bekliyordu. Açmak bugüne kısmet oldu arkadaşlar. Fırsat bulup da açıp hem inceleyip hem sizinle paylaşma fırsatım olmadı. Bugüne fırsat bulabildik. Kısmet oldu arkadaşlar. Kutumuzun açılışı. Sizlere ilk defa arkadaşlar, daha önce farklı modelini kullandığım için biliyorum ama bu modelin ilk defa kullanacağım arkadaşlar. Ee, yorumlara bakarak aldık. Olumlusu da var, olumsuzu da var. İki günde şarj bittiği dile getiren de var. İki günde çöp olduğunu iddia eden de var. İki günde servis olduğunu iddia eden de var. Hem indirime girmişti hem de e, kampanya kupon falan kullandık arkadaşlar. Hem de aslında benim yıllar önce almış olduğum Braun Oral-B e, serisi vardı arkadaşlar. E, onu kullanıyordum. Ve onu aslında yedek diş fırçalarıyla yıllardır kullanmaya devam ettik. Ta ki şarj olayı arkadaşlar. Şarj sorunu yaşamaya başladı. E, yani yaklaşık bir on yıla yakın kullandık. Bataryasını değiştirmeden. Ama artık on yıldan sonra şarj tutmamaya başladı arkadaşlar. E, pili değiştirmesi lazım. E, tabi bunda da iki adet başlık. Normalde başlıklar arkadaşlar e, orijinal başlıklar çok pahalı oluyor. E, çakma başlıklar da arkadaşlar orijinal başlıklarını hiç, hiçbir zaman tutmuyor. Bilginiz olsun. Size tavsiyem, orijinal ürünü kullanıyorsanız orijinal diş fırçası başlıklarını kullanın. Yan sanayi ürünler gerçekten sadece vakit ve nakit kaybı arkadaşlar. İşte biz e, başlıklarımız da gittiği için, bataryası da gittiği için şarjını yenilemek yerine şöyle yeni bir ürün hem denemek açısından hem bunun e, aslında ya gerçekten ne kadar kötü kargolamış bu ya. Kutunun her tarafına bant yapıştırmış bu satıcı. Ne kadar yani hayatımda bu kadar kötü bir ambalajlama olayı görüyorum. Her tarafa bant yapıştırmış. Kutunun altı açıldı. Sözde ilk defa bizim açmamız gerekiyor. Arkadaşlar şimdi bu ürünler bunun e, tercih etmemin sebebi hem fiyatı uygun dediğim gibi, hem iki adet diş fırçası başlığıyla gelmiş olması, hem de e, Daha güçlü bir e, titreşime sahip olduğu dile getiriliyordu kullanıcılar tarafından ama batarya konusunda da bayağı bir şikayetler vardı. Umarım öyle bir sorun yaşamayız. Bataryaları değiştiriliyor mu? Değiştiriliyor. İlerleyen videolarda bunu sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Hatta kıyaslamasını da yapacağım. Boyut, ebat, e, şarj e, bilgilerini falan sizinle kısmet olursa ilerleyen videolarda paylaşacağım. Şu anki videomuz kutu açılışı olacak. Nexus, Nexus, Nexium mu, Nexus diye bir e, marka arkadaşlar. Elektrik, e, yani elektrikli diş fırçası demek istemiş. Ondan sonra arkadaşlar burada bilgilere yer vermeye çalışmış. Bataryası, iki adet diş fırçası, diş başlığı, kutusu. Farklı iki adet, ben e, aynı diş fırçası bekliyordum ama farklı iki adet göndermiş galiba. Kutumuz biraz hasar görmüş kargoda büyük ihtimalle. Burada bakalım ne yazıyor. Su geçirmez bilgileri falan yer vermiş arkadaşlar. C model no Maden P R C ama Almanya bayrağı. Garip. Çin'de üretilmiş arkadaşlar. Yerli falan diyorlardı bazı yorumlarda. Yerli falan bilgisine rast gelmedim ben. Germany Maden Cihane yazılmış arkadaşlar. Şimdi ürünün e, içeriğini göstermeye çalışacağım. Dostlarım şöyle kutu üzerindeki bilgileri gösterdikten sonra kutumuzu açalım bakalım. Kutumuzdan ne çıkacak, bizleri ne bekleyecek. Şimdi dostlar kutunun içeriğine ulaşmaya çalışacağım. İçeriğini göstermeye çalışacağım sizlere. Bu arada fiyat arkadaşlar yedi yüz küsuratların altına düşmüştü. Galiba altı yüz küsurat mıydı? yedi yüz küsurat mıydı? Ee, yani fiyat indirimine girmişti. yedi yüz T L'di yanlış hatırlamıyorsam. Uzun zamandır arkadaşlar kutuyu açmak fırsatını bulamadım. Ancak şu an fırsatını bulabildim. Fırsat bulmuşken de sizinle paylaşmak istedim. Ee, bizler bankanın kendi yüz elli T L indirimini kullandık. Alışveriş indirimi. Ayrıca arkadaşlar sitenin de kendi galiba yüz elli T L indirimini kullandık. Yani ürün neredeyse bize dört yüz küsuratlar civarı bir maliyete mal oldu arkadaşlar. dört yüz ellinin altı mı dört yüz elli civarı mı? O şekilde bize mal oldu. Şimdi kutunun şöyle bir ambalajı var ama kutu daha açmadan önce alttan açıldı. O da enteresandı gerçekten. Sözde burayı bantlamışlar. Makasla keselim. Bakalım kutumuzdan ne çıkacak arkadaşlar. Keşke altını da o kadar sağlam yapsalardı. Evet. Şimdi ürünümüzü tek tek çıkartacağız arkadaşlar.
Dostlar, bu saklama kabı aynı zamanda saklama kabıyla size geliyor. Ürün seyahat için falan kullanacaksanız bu saklama kabıyla beraber ürün tarafınıza gönderiliyor. Ürünün böyle bir sürprizi de var arkadaşlar. Şöyle saklama kabından çıkaralım. Ürün biraz kaba. Ağırlığı fazla yok. Normal ama birazcık ağır. Oral-B'e göre. Su geçirmez diyor ama buraları biraz bilmiyorum. Güven vermedi arkadaşlar. Galiba pil değiştirme yeri burasıdır bunun. Oral-B normalde tepeden açılıyor. Gerçekten su geçirip geçirmeyeceğine dair biraz güven vermedi bana arkadaşlar. Biraz e, yerine parçaların oturması şöyle baktığınız zaman arkadaşlar sıfır değil. Buna rağmen buradan su geçirir mi geçirmez mi biraz şüphe verici. Ondan sonra şöyle üstünü kontrol edelim. üç modluymuş arkadaşlar. Bu arada biz mavi istemiştik. Bize mor gönderilmiş. Sağ olsun satıcı. Ya gerçekten her internet üzerinden alışveriş, alışveriş yapmak arkadaşlar. Hakikaten söylüyorum. Dalga geçme yani. Resmen internetten alışveriş yapmak. Yani paranızla rezil, zamanınızla paranızla rezil oluyorsunuz. Geç, bunun bile rengini bile adam keyfine göre gönderiyor. Oysa ki oraya biz mavi seçmiştik. Mor seçmemiştik. Bol bol ışıklarla süslenmiş arkadaşlar. Ya çok fazla bir hızı yokmuş aslında. Bir fırçalara bakalım. Kapatamadık bir türlü. Kapatma e, olayı çok saçma arkadaşlar. Şöyle bastığınız zaman mod değiştiriyor. Kapatma seçeneği bir türlü gelmiyor. Uzun süre basıyoruz. Kapanmıyor. Tekrar bastığımız zaman yine kapanıyor arkadaşlar. Biraz kapanması saçma olmuş. Yani öğrenmek zaman alacak galiba. Şöyle arkadaşlar bakalım kutudan başka ne çıkacak. Kutumuzu şöyle inceliyoruz.
Sözde bir kullanım kılavuzu koymuşlar. Onu çıkaramadık bir türlü. Diş fırçalarımızı şöyle şuraya koyalım arkadaşlar. Bunun kullanma kılavuzunda bir şey yazıyor mu? Böyle bir kitapçık göndermişler arkadaşlar. Türkçe bu arada. Bayağı bir kalın bir kitapçık. Onu da şöyle kenara koyalım. Şu e, şarj yuvası Oral-B'den farklı arkadaşlar. Oral-B'de uyumlu olacağını zannediyordum ama Oral-B'den biraz yapısı farklı. Oral-B üçgen şeklinde, bu yuvarlak yapmış ve şöyle çentikli. Yani Oral-B'nin e, şarj yuvasını bunda, onu, onu bunda kullanabilir miyim diye e, tahmin ediyordum. Meğerse kullanamıyormuşsunuz. Fiş aynı. E, bayağı ağır bir yapıya sahip. Oral-B'le kıyasladığınız zaman ağır bir yuvaya sahip. Altında da evet silikon var kaymaması için. Ama e, yapı farklı arkadaşlar. Yani Oral-B'nin e, diş fırçasını bunda şarj edemezsiniz. Bunu Oral-B'nin yuvasında şarj edemezsiniz. Şuradaki bilgiler okunabiliyor mu bilmiyorum. Şöyle kameraya doğru tutacağım. Sizler videoyu durdurup kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Baskı şeklinde bilgiler yer vermiş. Nexus, Nexium mu, Nexus mu? Nexus olarak okuyorum ben arkadaşlar. Yanlışım varsa yorumlarda düzeltebilirsiniz. Bu arada yorumlar hepinize açık. Ee, diş fırçaları arkadaşlar. İki adet şöyle poşet içerisinde. Evet, gerçekten e, şu ilk başlıktan bekliyordum iki adet. Bunlar daha iyi temizliyor. Şunları hiç sevmiyorum arkadaşlar. Ve çok yumuşak gibi duruyorlar. Bu biraz daha sert, yumuşak. Gerçekten e, başlıkları için aldığım desem yeridir. Başlıklar uyumlu arkadaşlar bu arada. Oral-B'nin başlıklarıyla uyumlu. E, ama fırça evet yumuşak arkadaşlar. Fırçalar yumuşak. Arkadaşlar e, gerçekten temizlik açısından tabi bu ürünü denemediğim için bir şey diyemem. İlk defa deneyeceğim. Denedikten sonra ancak fikir ve görüşlerimi yazabilirim. E, tartar olayı orijinal başlık kullanacaksanız gerçekten e, tartar plak için birebirdir bu elektrikli şarjlı diş fırçaları. Ama başlık arkadaşlar orijinal başlık kullanmakta yarar var. E, sert e, başlık tabii ki tartara göre sert başlık da kullanmakta yarar var. E, ayrıca arkadaşlar E, bu fırçalar e, ilk bir hafta ilk defa kullanacaksanız kanatabiliyor. Diş etleriniz uyum sağlayana kadar. Sonra düzeliyor. Zaten bunu kullanım kılavuzunda falan belirtiyorlar. Yalnız ürün gerçekten e, yani dört yüz küsuratlık bir üründen ne beklersin diye soracak olursanız iki adet fırçayı bu fiyata satıyorlar diye söyleyecekleriniz vardır mutlaka ama fırçalar çok e, sarmadı beni, yumuşak. Özellikle her iki fırçayı bundan beklerken farklı fırça göndermiş olması. Ürün de biraz kaba saba ve su kaçırılmaz denilmiş ama alt tabanı normalde Oral-B'in üstten kapatılmış. E, bu alttan kapatılmış ve altından da kenarlarında boşluk olması acaba su kaçar mı? E, korkusu saldı beni. Ayrıca mavi sipariş vermiştik. Satıcı sağ olsun bize mor göndermiş. Böyle bir ürün arkadaşlar. Sipariş verdik. dört yüz küsuratlara mal oldu. Piyasa fiyatı galiba e, altı yüz yedi yüz arası satılıyor. Bizler dört yüz elli küsuratlara mal ettik arkadaşlar. Sizinle paylaşmak istedim. Kutusu, iki adet diş fırçası. Şarjlı arkadaşlar. Normalde dikkat edin, U S B ile şarj edilenler vardır. Böyle oldu mu daha iyi aslında. Tabanlı olması daha iyi. Bu tabanlarını bile farklı fiyatlara satıyorlar. Tabanlı olması daha iyi arkadaşlar. Yani U S B'yi çıkar, tak, şarj et, o biraz güven vermiyor. Uğraştırıcı, en azından böyle tabanını oturttuğunuz zaman. Bu arada tabanda doğru oturtmanız lazım arkadaşlar, görüyorsunuz. O çentiye dikkat etmeniz lazım. Aksi takdirde taban oturmuyor. Bunu da belirteyim. Şöyle kameranın açısını alayım sizler için. Şu şekil arkadaşlar. Yani yanlış takmamanız lazım. Görüyorsunuz çentiğine oturmadan oturmuyor. Bu şekil arkadaşlar. Bir ürün sipariş verdik. Umarım yararlı faydalı video olmuştur dostlarım. Sürçülisan ettiysem affola. Bu tarz videolar gerçekten sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Lütfen videomdan, kanalımdan desteğinizi esirgemeyin. Yapacağınız tek işlem ücretsizdir. Abone olmak, bildirim butonunuzu açmak. Varsa fikir ve görüşlerinizi yazmak, yoksa da bir nokta bir kalp bırakın ki sizden sonra izleyen arkadaşlar yol göstersin. Amacımız bilgiyi paylaşmak. Bu bilgiyi siz daha fazla insana ulaşması sizin elinizde arkadaşlar. Abone olmanız, bildirim butonunuzu açmanız, sosyal ağınızda, eşinizle, dostunuzla, WhatsApp, Telegram gibi gruplarınızda paylaşmanız bizim için çok ama çok değerli. Paylaşmak bizden, destek vermek sizden. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Esen kalın, mutlu kalın kıymetli dostlarım.